Evet, vergi uzmanı ve yeminli mali müşavir Sayın Muhammet Bayram bizimle birlikte demiştik. Sayın Bayram, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Tunç Bey, yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Bayram, çalışanı enflasyon tahribatından kurtaracağız diyor Sayın Bakan Bilgin. Bugüne kadar yapılan asgari ücret artışlarına bakıldığında bir önceki yılın enflasyon oranının üzerinde artış yapıldığı görülüyor. Eğer bu yılda yıllık enflasyon baz alınırsa, ki bu orta vadeli hedefte yüzde altmış beş olarak öngörülüyor, asgari ücret yedi bin lirayı geçiyor mu? Hesap ettiniz mi? Ee, nedir rakamlar? Ne söylüyor bize?
Evet Tunç Bey, bizim hesabımız biraz daha fazla aslında. İlk önce oradan başlayalım. Sayın Bakan da belirttiği üzere geçen sene Aralık'tan Ocağa geçildiğinde iki bin yirmi iki Ocak'taki asgari ücret yüzde otuz dört enflasyon oranı varken yüzde ellilik bir artışla dört bin iki yüz elli üç T L'ye yükseltildi. Yine Temmuz'da ara bir dönem olarak enflasyonist ortamdan dolayı ara bir dönem olarak tekrar toplanıldı ve yüzde otuzluk bir artış yapıldı. Bununla beraber beş bin beş yüz T L'ye yükseldi asgari ücret. Ancak o dönemde enflasyon oranı yüzde kırklar seviyesindeydi. Hatırlarsanız yüzde kırk iki nokta otuz beş emeklilere artış yapıldı, yüzde kırk bir nokta altmış dokuz memurlara artış yapıldı ve biz de en az bu oranda artış yapılması gerektiğinden bahsetmiştik.
Evet.
Çünkü bu oran bir düzeltme, yani geçmiş altı ayın bir enflasyonu. O yüzden çalışanlar, sabit dar gelirler, sabit orta gelirler bu enflasyon altında bir nebze ezilmişti. Ama hatırlarsanız o dönemde Sayın Cumhurbaşkanı da Temmuz'da yapılan zammı, beş bin beş yüz T L olan bir zammı, bunun bir düzeltme olduğunu, bunun bir ara zam olduğunu, asıl zammın bir Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yapılacağından bahsetmişti. Siz de ekranlarınızda şu anda verdiğiniz üzere şu anda yedi bin beş yüz T L'lik net asgari ücret üzerinden bir hesaplama yapılırsa yüzde kırklık bir artış yapılırsa eğer beş bin beş yüz T L'ye yedi bin yedi yüzler civarına geliyor.
Hı hı.
Eğer yüzde otuz beşlik bir artış yapılırsa bu da yedi bin dört yüz yirmi beş liralar seviyesine geliyor. E, malumunuz olduğu üzere bu sene Haziran sonu itibariyle sene sonu enflasyon yüzde seksenler civarında tahmin ediliyordu. Ancak dezenflasyonist bir sürece girildiği için sizin de bir önceki haberinizde bahsettiğiniz üzere Merkez Bankası da bir puanlık bir faiz indirimi yaptı. Bunun manası evet biz artık enflasyonist bir ortamı terk ediyoruz ve dezenflasyonist ve enflasyonu gerileyen bir ortama geliyoruz diyor ve Merkez Bankası da muhtemelen sene, e, önümüzdeki aylarda bu enflasyonist ortamın gittiğinden dolayı, e, faiz indirimine devam edecek ve seçime muhtemelen tek rakamlı, e, faizle beraber gireceğiz. Bununla beraber Sayın Cumhurbaşkanı bahsettiği üzere ve Sayın Vedat Bilgin'in bahsettiği üzere enflasyon oranının daha üstüne bir zam yapılacağını anlıyoruz. Yani beklenti anketlerine göre, TÜİK'in beklenti anketlerine göre yüzde otuz beşlik bir enflasyon bizi bekliyor sene sonuna doğru. Ancak yüzde kırklık bir artış yapılırsa sizin de bahsettiğiniz üzere yedi bin yedi yüzler seviyesinde, yüzde otuz beşlik bir artış yapılırsa yedi bin dört yüz yirmi beş seviyesine gelecek.
Evet. Yani yedi bin lirayı aşan bir e, zam oranı e, söz konusu. E, en azından şu an böyle görünüyor. Peki ben hazır yeri gelmişken şunu da sorayım Sayın Bayram. Asgari ücret nasıl belirleniyor? Masada hangi formüller olabilir? Biraz daha açalım mı bu noktada? Kriterler neler mesela?
Kriterler şöyle Tunç Bey. Asgari Ücret Tespit Komisyonu yılda bir defa toplanıyordu. Ama malumunuz olduğu üzere enflasyon iki, iki haneliğe yükseldi ve bununla beraber Temmuz ayında tekrar yapıldı. Burada aslında bir pazarlık var. Yani masada taraflar var. İşçi temsilcileri, işveren temsilcileri ve devlet komisyon olarak bu masada. Burada işveren temsilcilerin bir e, istekleri bulunuyor ve onlar iletiyorlar. Ve şu anda sanayiciler de gerçekten yüzde yüzden fazla doğalgaz, elektrik, su artışlarıyla beraber şu anda aslında mücadele etmekte zorlanıyor. Ama şu anda sorunumuz Tunç Bey, ekonomi çarkları durmuş değil. Ekonomi çarkları devam ediyor ve dönüyor. Şu andaki asıl sorun sabit dar gelirli ve sabit orta gelirli. Yani bu kesimin, asgari ücretlinin ve beyaz yakalıların, yani sabit maaşların gelir sorunu çözülmeli ki ülkemiz refah seviyesine yükselebilsin. Neden? Biz devletimizin, hükümetin açıkladığı üzere nasıl bir ekonomi politikası izleniyor? Yatırım, üretim, istihdam ve ihracat. Bunun sonunda da cari bir çıktı, yani cari bir fazla. Bu cari çıktı sabit dar gelirli ve sabit orta gelirli paylaşılmazsa eğer bu üret, bu ekonomik model işlemez. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı bahsettiği üzere bir Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle daha yüksek bir zam yapacağız demişti. Ben o yüzden enflasyon oranının daha üzerinde bir artışı bekliyorum. Bununla beraber ben bir önceki enflasyon, bir önceki asgari ücret beklentisini altı bin lira olarak beklentisini söylemiştim. yüzde kırklık bir artışta. Çünkü memurlara ve emeklilere enflasyon kadar bir artış yapılıyor. Ama memurlar kadar asgari ücretliler de var. on iki milyon asgari ücretli var. Asgari ücretliler de en az bu kadar zam alma hakları var. O yüzden bunun en az asgari ücretin kriterleri olmasa da, masada taraflar pazarlık yapsa da asgari ücret üzerinden bir zam yapılacaksa en az enflasyon oranı üzerinden yapılmalı. Çünkü bu yapılan zam bir düzeltme. Gelecek aylara ilişkin değil. Önceki ayların enflasyonu yansıtılması Tunç Bey.
Evet, şimdi bu yüzde otuz beşlik, yüzde kırklık tahminen konuştuğumuz bu oranlar karşısında işverenin durumunu da konuşmakta fayda var. Ne dersiniz? İtiraz edebilirler mi? Maliyetli, yüksek bulabilirler mi? Bu beraberinde e, istihdamla ilgili sıkıntı da yaratır mı? Yoksa devlet bunun da formüllerini, önlemini alacak bir formülle mi oturur masaya?
Devletimiz her zaman her koşul için bir formül üretebilir. Ve bunun muktedir olduğunu da her koşulda göstermiştir. Ancak burada tabii sanayicimize bunun yansımaması gerekiyor bir nebze. Temmuz'da yapılan zamlar ne oldu Tunç Bey? beş bin beş yüz T L üzerindeki e, vergiler kaldırıldı. Yani tüm ücretler için beş bin beş yüz T L kadar olan e, ücretler vergisizdi. Gelir vergisi, damga vergisi alınmıyor. Ama şu anda S G K işçi ve işveren payları var. Bunu devletimiz üstlenebilir. Ancak bununla beraber de asgari ücretli sayısı ülkemizde arttı. Bu konuda devletimiz denetim mekanizmasını artırarak asgari ücretli gösterilme e, durumunu ortadan kaldırabilir.
Hı hı.
Bununla beraber de sanayicimize ekstra teşvikler verilmeli. Şu anda gerçekten pandemi sürecinden beri çok zor dönemlerden geçiyoruz. Son kırk yılların en büyük enflasyonu Amerika, Orta Avrupa yaşıyor.
E, şu anda İsviçre dahil negatif faizden pozitif faize geçti. Ama onların faiz arttırdığı bir dönemde Merkez Bankası negatif faize, yani faiz düşürerek bizim ekonomimizi yönetmeye çalışıyor. Ve bu politikanın ne kadar doğru olduğunu ilerleyen süreçlerde görmüş olacağız. Çünkü Fitch Rating kuruluşu dahi Türkiye'nin puanını artırdı, büyüme tahminini yükseltti. O yüzden devletimizin şu anda en ihtiyacı olan kesim olan sabit dar gelirli ve sabit orta gelirli maaşlarına bir hayli zam yapmalı ve bunun üzerinde zam yapıldıkla beraber sanayicinin ve e, işverenlerin üzerindeki vergi yükleri ve sigorta yükleri azaltılmalı Tunç Bey.
Evet. Sayın Bayram, e, Sayın Bakan dün yaptığı açıklamada E Y T'lilerle ilgili de sürece ilişkin mesajlar verdi. Nasıl yorumladınız? E, formüller bazında neler e, size e, düşündürdü ve süreç e, yakın mı?
Evet, Sayın Bakan aslında söylediği hususlarda bir şifre vardı. Prim farklarını ortadan kaldıracağız. Sizle ekranlarınızda bahsettiğim üzere farklı primler ödeyenler var. Yani Bağkurlar kadınlar yedi bin iki yüz prim gün sayısı ödüyor. Erkekler dokuz bin prim gün sayısı. Ama S S K kapsamındaki E Y T'li vatandaşlarımız beş bin ila beş bin dokuz yüz yetmiş beş prim gün sayısı ödüyor. Yani az prim ödeyen az maaş almalı, çok prim ödeyen çok maaş almalı. Bu yüzden bu farklı ortadan kaldıracağız dedi Sayın Bakan. Bu nebzede, bu pencereden bakacak olursak aslında formül tek. Yaş şartı ortadan kaldırılacak, zaten şu anda onu artık tartışmıyoruz. Ancak kademeli bir emeklilik söz konusu. Yani burada da Sayın Bakan aslında bunun şifresini vermiş durumda. Aralık ayı itibariyle takvime göre bu meclise sevk edilecek. Ocak ayı içerisinde yasalaşırsa e, vatandaşlarımız dilekçe vermek suretiyle başvuracaklar. Şubat ayında da ilk maaşlarını aslında almış olacaklar Tunç Bey.
Hı hı. Peki formülü biraz daha açar mısınız? İlgili vatandaşlarımız biraz daha netlik kazansın zihinlerinde süreç.
Burada E Y T aslında tek bir açıdan bakılmamalı. Bir sürü problem var. Staj problemleri var. Daha fazla prim ödeyenlerin intibak süreci var, ihya süreçleri var. Yani sizin bir Bağkur girişiniz var. Daha önceden bunun primini yatırmamışsınız. İhya ile beraber borçlanabiliyorsunuz. Tüm bu sorunlar ele alındığı için aslında bu süreç uzadı. Normalde devletimiz tabii ki de yaş şartını ortadan kaldırıp herkes emekli yapabilirdi. Ama bu bir problem çözülecekse diğer mağduriyetlerin de giderilmesi gerekiyor. O yüzden bu süreçte Sayın Devlet Bahçeli zaten kademeli emeklilikle alakalı daha önceden yasa teklifi vermişti. Kademeli bir emeklilik söz konusu, daha fazla prim yatırımının daha fazla emekli maaş alması söz konusu. Burada emekli taban aylıkları iki bin öncesi, iki bin ila iki bin sekiz arası ve iki bin sekiz sonrası maaş farklarını ortadan kaldırarak herkesin mutlu olacağı bir sistem gelecek ve muhtemelen de E Y T Aralık'ta yasalaşmış olacak.
Peki. Sayın Bayram, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.